Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta gökyüzünde bir sürü gezegen yanıyor ama şanslısınız ki sizin fark edemediğiniz alanda yanıyor. Yani aslında bireysel olarak çok fazla bunları hissetmeyebilirsiniz ama hastalık, hastane konuları gündeminize gelebilir. Bazı insanlar eğer sizin arkanızdan iş çeviriyorsa onların başı yanabilir. Gizli düşmanlarınızın böyle çatır çatır ortaya çıktığını görebilirsiniz. Bence bu kadar zorlayıcı enerjilerin içinde haftanın en şanslısı da sizsiniz. Biraz böyle ruhsal olarak çöküntüler söz konusu olabilir. Rüyalar çok aktif olabilir. Kabuslar gündeme gelebilir. Ama bunların enerjisinde çok fazla kalmamanız gerektiğini de ben size hatırlatayım. Sağlıkla ilgili konulara birazcık dikkat. Bir hastane, demin de söyledim ama sağlıkla ilgili bir sıkıntınız varsa bir hastaneye, doktora görünmek iyi olabilir. Yanınızda çalışan insanlarla ilgili bazı gerçeklikleri görebilirsiniz. Aynı zamanda kardeşler, kuzenler, ulaşımla ilgili konularda da dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle bazı söylenen sözler, işte ah sen benim arkamdan böyle demişsin. Yakın çevrenize karşı birazcık kırıcı olabilirsiniz. Belki de bazı şeyler yanlış anlaşılmıştır. O yüzden bu haftayı temkinli bir şekilde kapatıyoruz.